Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine size e, yeni bir videodan, yeni bir yerden görüntü veriyorum. E, şu anda bulmuş olduğum taşları size gösteriyorum. Ben şu anda e, adanın Gökçesindeyim. Tam tersinden konuşayım size. Gökçeada'dayım şu anda. Harika bir manzara eşliğinde e, sahil kenarlarında e, yaklaşık dört beş günden beri taş arıyorum. Mükemmel taşlar buldum. Sizlerle paylaşmak istiyorum bunları. Bazı bazı güzel parçalar burada. Çok güzel malzemeler var. Özellikle şunu göstermek istiyorum size. Şunu görüyor musunuz? Ben bunu kırdım. Kırdığıma pişman oldum. Fakat demin bir taş daha kırmıştım. Normal bir taştı. Ee, bu da acaba ondan mı diyerekten simsiyah bir görüntüsü var. Kömür gibi simsiyah. Çok farklı bir taş bu da. Çoğu bulduğum taşlarda hep bunların içinde simsiyah çıkıyorlar. İlk defa bu kadar değişik şekillerde taşlar buldum. İnşallah bunları da işlediğimde güzel kolyeler çıkaracağıma inanıyorum. Görsel olarak sizlere şu bölgelerden topluyorum. Karavanım yaklaşık iki kilometre geride kaldı. Şu tepenin orada da bir ağaç var. O ağacın olduğu tarafta karavanım. Buraları hep aradım. Diğer bölgeleri de aradım. Taşları buldukça sizlere göstereceğim. Videolar atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, ilk hedefimize ulaştık. Şu anda en ufak şelalenin olduğu yerdeyiz.
Ve tertemiz bir suyumuz akıyor. Valla bir jet uçakları geçiyor ama Yunan uçakları mıdır, bizim Türk uçakları mı bilemiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle e, tek hedefimiz olan bölgeye ulaştık. Şu anda e, hedefimiz tam önümüzde. Evet. Karşınızda büyük şelale. Evet. Gördüğünüz gibi şelalemiz burada. Az önce e, çok kalabaydı burası. Kalabayken çekmek istemedim videosunu. Oo. Yıkanıyorlardı burada. Duş alıyorlardı. Serinliyorlardı insanlar. Oh maşallah. Evet.